Merhaba, bugün sizlere Gri Kurt algoritmasını anlatacağım. Taygun arkadaşımla beraber. Gri Kurt algoritması gerçek hayattaki kurtların avlanma stratejisine dayanarak ve bunu algoritma dökerek oluşan bir optimizasyon algoritmasıdır. Metasezgiseldir ve Miryadilli ve arkadaşlar tarafından geliştirilmiştir. Gri Kurt algoritması aslında alfa, beta, delta ve omega kurtlarının avlara yakınlaşmasının bir bize çözüm olarak sunulmakta. Mesela alfa en iyi lider kurt olduğu için mesela bizim için en iyi çözüm oluyor. Beta liderin yardımcısı ikinci konumda olduğu için bizim için ikinci en iyi çözümümüz oluyor. Delta sürünün geri kalanının kurtlarına rehberlik ettiği için, yani üçüncü pozisyonda olduğu için bizim için de en iyi üçüncü çözüm oluyor. Diğer tüm çözümlerde biz omega diyoruz. Omega bazen gamma olarak da kullanılıyor. Bilginiz olsun. Avlanma mekanizmaları arama, avı çevreleme ve ava saldırma olarak 3 pozisyonda inceleniyor. Algoritmanın adımlarında şöyle, her bir pozisyon değişiminde sürüdeki alfa, beta, omega ve gamma'nın uygunluk değeri ölçülüyor ve ava en uygun olan alfa oluyor. Mesela beta olan bir kurt, yani beta olan bir çözüm bizim için farklı iterasyonlarda en iyi çözüm haline gelirse o bizim için alfa da olabilir. İlla sürekli beta kalacak diye bir yani böyle bir kaide yok. Gri Kurt algoritmasının avantajları bizim için basit, çok yönlü ve esnek. Aynı zamanda tüm yani global optimizasyon diyebiliriz. Burada bir örnek olarak ele alacağımız zaman bir objektif fonksiyonumuz var. 6 elemanlı ve 6 tane değeri var. Burada ilk uyumluluk değerleri verilmiş bize. Burada mesela en iyi çözüm alfa 3, beta 11.02 ve delta 13.11 3. en çözüm. Burada biz max değerlerine bakıyoruz ve 50'den küçük olduğu için buna doğru diyoruz. Sonrasında fonksiyonlarımız devreye giriyor. Bizim buradaki fonksiyonumuzda mesela DA'yı bulabilmek için C1 sabit değeri ve XA, aynı zamanda bir de XD lazım oluyor. XD de bizim için X1, X2, X3'ün 3'e bölünmüş hali oluyor. Bir sonrakinde denk bakacak olursak burada DA'yı buluyoruz. Sonrasında <clears throat> X1 bulmak için bu DA'yı kullanıyoruz. Şurada bahsetmiş olduğumuz.
Burada ne diyor mesela? Alfanın o anki pozisyonu, A'da sabit değeri ve D alfa. Şu değer. Burada mesela D alfa için x1 değerini bulmuş. Burada işte beta için, omega için hepsini bulmuş. Burada işte şu bahsetmiş olduğum xt alanını bulabilmek için şu fonksiyonu kullanıyoruz. Şu formülü kullanıyoruz. Xt artı 1, x1 artı x2 artı x3 bölü 3. Burada bunu kullanıp işte t'ye 0 verdiği zaman 3.47 değerini bulmuş. Ve bizim için bir şu kısma bakalım, bir de bu kısma bakalım. Mesela hepsi içinde en uyumlu değeri bulmuş oluyor aslında burada. Mesela bizim şurada en başta işte 3.44, 11.02, 13, 11 değerlerimiz. Ama şu an burada 1.29, 5.59, 10.80. Yani hepsi içinde en optimum çözümü bize Gri Kurt algoritması sunmuş oluyor. Şimdi ben sözü Taygun'a bırakıyorum.
Berat'a anlatımlar için teşekkür ederim. Ben de Gri Kurt algoritmasına elektrikli araçlar şarj süresinde tahmin etmek amaçlı hangi optimizasyonlar uygulanmış makalemizde bunlardan bahsediyor olacağım. Gri Kurt algoritmasında hangi çözümler kullanıldı, yöntemler ve problem çözümleri, yönteme ait matematiksel fonksiyonlar nelerdir? Bunlardan bahsediyor olacağım. Öncelikle elektrikli araçlar üzerindeki enerji verimliliği ve düşük emisyon açısından bizlere önemli faydalar sunmaktadır. Ancak kısa menzili ve uzun şarj süreleri şarj istasyonlarının altyapısının yetersizliğinden dolayı evlerin benimsenmesini zorlaştırmaktadır. Doğru şarj süresi ve tahmin sürücülerinin seyahatlerin planlamasına yardımcı olarak bu sorunlar hafifletilebilir. Çalışmada da gerçek dünya verilerini kullanarak ev şarj sürelerinin daha doğru bir şekilde tahmin edilebilmesi makine öğrenimini modelleştirmesi geliştirilmiştir. Bizlere çözüme ait kullanılan yöntemler neler? Onlardan bahsedelim. Japonya'da alınan 500 eve ait 2 yıllık şarj verileriyle birlikte şarj süresi, hava koşulları ve hafta gün gibi faktörler kontrol edilip veri işleme temizleme işlemleri sonucunda da eksik veriler dolduruldu ve hatalı kayıtlar temizlendi. Bu eğitim serileri ve testleriyle birlikte parametre optimizasyonları sağlandı. Bu model parametreleri optimize edildikten sonrasında optimizasyon tahmin doğru verilerin arttırmada etkili olduğu görülmektedir. Model değerlendirme kullanılan fonksiyonlarla birlikte çıkan bulgular ise Amerika'da ev şarj davranışlarının çoğunlukla ev ortamında olduğu gözlenmektedir. Çin'de ise şehir içi ve halk açık istasyonlarının baskın olduğu görülmektedir. Japonya'da ise şarj sürelerini etkileyen faktörlerin örneğin mevsimsel değişikliklere göre diğer ülkelere göre farkındalık gösterdiği gözükmektedir. Bu araştırmalar sonrasında ise Araştırmalar neticesinde ise basit regresyon ve zaman serileri yöntemi kullanarak Pekin'deki elektrikli araçların şarj sürelerini tahmini sağlandı 2018 yılında. Yine 2020 yılında elektrikli araç şarj oranlarının zaman serilerine göre sınıflandırılarak bin yenileme küme etkiyi kullanıldı. Bu araştırma neticesinde 2019'da yine Çin'de ev şarj davranışlarının enerji şebekesi üzerindeki etkilerinin araştırmak için merkezi olmayan şarj stratejileri geliştirildi. Bu altyapı çalışmalarıyla birlikte elektrikli araçlarla farklı zaman aralıklarında en uygun şarj zamanını bulmak için Q öğrenme algoritması uygulandı. Yine araştırmalardan lokasyon ve ağ yoğunluğunu tanımlamak amacıyla etki eden faktörler seçim tabanlı yöntem kullanıldı. Son olarak elektrikli araç sürücülerinin şarj ve rota davranışlarını incelemek için bir model geliştirildi. Bu araştırma neticesinde de başlangıç olarak şarj kararları üzerindeki etkisine vurgu yapıldı. Uygulanan yöntemler nelerdir? Makine öğrenme modelleri, tek gizli katmanla ileri besleyen sinir ağları, klasik yapay sinir ağları, girdi ve gizli katmanlı çıktı katmanları içermektedir. Doğrusal olmayan ilişkilerde yakalamasında etkili olduğu görülmektedir. Optimizasyon tekniklerinde ise gri kurtların avlanma davranışlarına esinlenmiştir. Berat da bahsetmişti bunlardan. Parçaların bir anda taranması temelli, her parçacık kendi en iyi optimizasyonu sağladığı dikkate alınmaktadır. Genetik algoritmalarda ise doğal seleksiyon prensiplerine dayanmaktadır. Bunun haricinde matematiksel algoritmalar, fonksiyonlarda avı çevreleme mekanizmaları, katsayıları, model fonksiyonları gibi hesaplamalar kullanıldığı gözükmektedir. Bu değerlendirme metrikleri de kaynakları da bizim yer almaktadır. Bunlar da inceleme sağlayabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.